Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda donuk. Alo. Vallahi bu dolanmış. Fokus fokus. Donuğu düzel. Kafa bir tane vurayım. Allah. Düzelsin çocuğum. Vallahi tokat yapış. Düzel. Arkadaşlar video like edin de bu düzelsin. Allah'ım yarabbim. Düzel. Tokat da çok arlanmıyor.
Like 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 like. otuz beş bin like.
Heh, düzeldi arkadaşlar.
Abone de olun.
Abone de olun.
O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz açamaz.
Ay ay. Uyku challenge. <laughs>
Aç o değil. Resim çizeceğiz. Gözümüz kapalı.
Evet.
O challenge yapıyorduk.
Hı hı.
Unuttun mu?
Evet, benim uykum geldi. Şaka şaka unutmadım. Şaka yaptım.
Arkadaşlar o zaman videoya geçelim. Hokus pokus kartlar gelsin. Kalemler gelsin. Hadi. Arkadaşlar bu cezalarımız da var. Ödüllerimiz de. Hadi o zaman ben başlıyorum. Ne çiziyoruz biliyor musun?
Ne?
Köpek kulübesiyle köpek kemiği. <laughs>
Hmm. Zor azıcık. Benim zoruma gitti.
Gözleri, arkadaşlar gözlerini açıyorsa yorumlara yazın.
Güzel.
Ben hiç açmıyorum.
Ee, şey yapıyorduk biz değil mi?
Arka, gözüne bak, eşarp bağlarım.
Kapatıyorum kapatıyorum tamam. Tamam kapattım ya. Ne? Ne açıyorsun? Kapa. Çiziyorum ben.
Yemin aç. Yemin et.
Tamam. Vallahi kapattım, yemin ederim.
Yemin ederim mi?
Yemin ederim. Vallahi söylesek. Neyse tamam ya, hile yapmayacağım. Hadi.
Yemin et.
Yemin ettim ya.
Yemin et.
Tövbe estağfurullah.
Yemin et.
Ömer hadi çiz.
Arkadaşlar gözünü kapı açıyorsa arkadaşlar. Açayı yorum, bana yorumlarda yazın. Hatice'yi göstereceğim ben.
Tamam hadi hadi.
Hatice için özel bir tane ceza videosu gelecek.
He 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 he. Hadi.
Hatice için özel bir tane ceza videosu gelecek.
He. He he he. Hadi hadi.
O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar Hatice gözünü açıyormuş.
<laughs> Yakalandım arkadaşlar. Ama böyle yapalım.
Arkadaşlar hadi çiz. İlk sen. Ben de gözlerimi kapattım.
Ya acısını bastırma ya.
Bastırmıyorum. Sen geriye getiriyorsun kafanı.
Sen bastırıyorsun.
Gözlerini kapat.
Küstüm ben sana.
Ben parmaklarımla kapatırım.
Arkadaşlar. Ya ben açmayacağım, tamam sen açık dur. İlk, ilk, ilk çiziyoruz. Arkadaşlar vallahi yakalandık. Hilecilik yapacaktım.
Hayır şimdi. Şimdi çiz. Bak bastırmıyorum.
Bak sana ne yaptım biliyor musun arkandan? Ama yaptım. Eee, yaptım sana.
Hadi kapa. Hadi çiz.
Ya tamam.
İlk resmi sen çizeceksin. Sana inanmıyorum. Bana onu yaptın ya.
Kapalı. Şimdi nerede olduğumu unuttum. Bu resim olmadı. Tabii ki de bunu da rastgele çizdim. Arkasını dönük çizdim ya, aynen öyle. Ya Ömer git.
Ben de o zaman çizeyim. O zaman ben de şöyle çizeyim.
Bitti. Aa, ben ne çizmişim? Dur bir de dur yanına kemik de çizeyim.
Hayır, kemik çizmeyin artık. Evet arkadaşlar, ben de bunu çizdim. Köpeğin evini yapamamışım. Kemiğini de yap.
Hele benimki hiç olmamış.
Arkadaşlar bakın. Benim çizimim bu.
Hele benimki hiç olmamış hiç.
Bu Hatice'ninki de.
Bari ketçap.
Hatice olmuş seninki.
Kazandın mı?
Benimki daha da kötü. Bak kafası bir yerde.
Ya hayır, o doğru söylüyor. Hayır hayır, ben kaybettim değil mi?
Hayır. Ketçapımı yiyeyim ben.
Hmm. Evet arkadaşlar, ben sinirlenince Ömer'e hep böyle yapıyorum.
Oy, genzim yanacak bu kadarcık ketçap bir de.
Arkadaşlar ben sinirlenince böyle demiyorum, şaka şaka.
Neyse yarısını boşaltayım ya. Genzim yanmasın.
Hop hop, bir kaşık dolusu.
Tamam.
Allah Allah arkadaşlar, görüyor musun hilecinizi arkadaşlar? Hile yapıyor bana. Allah Allah.
Hadi yuttum direkt.
Yer miyim ben bu hileyi hiç? Değil mi arkadaşlar?
Daha portakalı niye?
E, hayır bunu yemiyorum.
Üç ısırık bu arada. Ya da bir ısırık olsun de.
Ah be. Çok eşik arkadaşlar burada. Ay.
Hadi o zaman arkadaşlar yenisini geçelim. Ne çizsek ne çizsek?
Red Ball dört.
Muz muz. Muz çizelim.
Red Ball dört.
Muz.
Versene kalemimi. Allah Allah.
O zaman hadi gel futbol topu.
Tamam.
Arkadaşlar hadi gel futbol topu çizelim.
Ben bu, bu benim işim.
Bitti.
Ben daha çizmedim bile. Bitti. Arkadaşlar pizzaya benzememiş mi? Pizza yaptım.
Bakın arkadaşlar.
Ben size pizza yaptım.
Benimki buna benzemiş. Bence benimki oldu.
Thank you pizza. Pizza. Pizza pizza.
Göstereyim seninki nerede?
Allah Allah.
Açınki de bu. Şu andakini saymayın çünkü o açın nasıl geçirmem. Hatice bence seninki olmamış ya.
Tamam. Zevkle yiyorum. Böyle yiyorum.
Sen abarttın galiba, genzini yakacaksın. Ben şöyle portakalımı yiyeyim böyle sulu sulu.
Cezanı çek. Yansın o gezin.
Yo yutmadım ya, ne vuruyor? <laughs>
Altıncı dakika oldu. Hadi gel ketçabını doldurak ya. Bitirdim bir dokunmadan.
Ne bitmedi ki.
Arkadaşlar biz o zaman doldurup geliyoruz. Arkadaşlar o zaman geçelim. Ne çizeceğiz biliyor musun? Muz.
Muz mu?
Çok zor, yandık. Bitti. Sadece bak şöyle. Şuraları kapatacağım, görmez.
De. Aa, üçgen.
Biber çizmişsin, biber. Benim muzumu göstereyim. Hiç benzemedi.
Azıcık da benzedi ya.
Ayça'nın muzunu göstereyim. Biber aynı. Biber çizmiş. Hatice'nin meşhur biberi. Kim kazandı bu arada? Ben.
Ben kazandım. Aa.
Benimki daha çok benzedi.
Sen galiba portakal yemek istiyorsun. Arkadaşlar e, ben azıcık daha şöyle abartmak istiyorum. Arkadaşlar bayağı bir abarttım.
Dur. Ne yapıyorsun? Yut hadi yut.
Hı hı.
Bir kaşık daha bak.
<laughs>
Hadi arkadaşlar şimdi ne çiziyoruz biliyor musun? Şimdi sandalye çiziyoruz. Tükürme. Tamam arkadaşlar işte tükürmeye gitmemiş.
Hı hı.
Ne çiziyoruz biliyor musun? Sandalye.
Hı hı.
Kesin Ayşe kaybetmek için böyle yapıyor. Ketçapın tadını kesin beğendi.
Hı hı.
Baba bir de oradan he he diyor.
E, evet beğendim.
Hadi arkadaşlar o zaman sandalye çizelim.
Arkadaşlar aa, Adana biberi mi aldık biz? Ketçap mıydı?
Acılı ketçap yazıyordu öyle ketçap aldığımız üzerinde.
Ee, ben acılıdan öldüm galiba. Cenazem hayırlı olsun. Bu ne acı?
Hatice gelir misin? Şuraya. Arkadaşlar bak nerede diyorlar bunu. Ağlama ağlama şiş gözlerini.
Tamam.
Hep ondan oldu. Hadi.
Acılı beni acı gözyaşlarına boğdu.
Hadi sandalye.
Tamam bekle.
Ama şeyi şöyle çiziyoruz ha. Mesela bak şuraya bir tane örneğini çizeyim. Şöyle gibi. Anladın mı? Bunu daha da dekorunu çizebilirsin. Yani sana böyle sandalye çiz demedik. Sana böyle sandalye çiz demedik.
Tamam hadi.
Hadi o zaman çizelim.
Ben direkt çizdim.
Bitti.
Evet bitti.
Ben barışıldım.
Arkadaşlar ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Ben kazandım, bakın bakın bakın.
Bakın benimkine. Ayrıca Hatice'ninkini gösterelim. Dekor ekle demiştim. Eklememiş.
Ekledim bak. Ay bu benimki değil.
Dur benimkini göstereyim bir de. Bu az önceki futbol topu.
Canım bu benimki bu.
Benimki hiç benzememiş.
Canım bu benimki.
Ha tamam arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar bence Hatice kazandı.
Kalbimi yere düş. Kalbimi yere düşürdüm, ver. Sen düşürdün.
Hatice kazandı bence. Hatice ben ketçap oynuyorsan otur ye.
Dirana. Dira.
Hayır bir ısırık.
Ömer. Ye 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 ye. Çabuk gel.
Ben bunu yudum yudum böyle keyif yiyerek.
Videonun zamanı geçiyor o zaman. on dakika.
Hmm, hmm.
Arkadaşlar biz Minecraft Parodileri kanalını izliyoruz arkadaşlar. O kanala da abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar biz o kanalı çok seviyoruz. Saat beşte yeni videosu geleceğiz. Siz de kaçırmayın. Evet. Evet o zaman geri dönelim. Arkadaşlar
Herkese bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz.
videomuz bu kadar.
Bay bay.
Arkadaşlar sizin için bunu da yiyorum.
Bak bekle ver ver.
Allah hepsini ye, yedim hepsini. Aa, e, ben bu sefer gerçekten aldım. Aa.
Tam yırtırken videoyu kapatacağım.
<laughs> Aa, aa.
Like atıp abone olun yoksa Hatice bunu yemek zorunda.
Arkadaşlar like atıp abone olun. Aa.
otuz beş bin like. Tamam like atmışlar.
Dişime ketçap bırak.
Sadece bir yudum yiyebilirsin. Bitti.
Ya.
O zaman herkese bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz, öpüyoruz.
Boy boy.
Bay bay.